Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, baylar ve bayanlar. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Ben fincanınıza bakarken sizler de kanalıma bir like atmayı ihmal etmezseniz beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sizlerin de kalbindeki olması temennisiyle neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda sevgili boğa burcu bay ve bayanları. İlk etapta mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Bir konuda bir sevinciniz olacak. Kısa boylu bir kişi tarafından size güzel bir haber gelecek. Sevinçten ayakta duramayacaksınız diyebilirim. Resmen hoppala zıppala geçireceğiniz bir günden bahsetmekte fincanımız, tabağımız. Bakın karşınızda bir kişi sizden af diliyor ya sevgili boğa burçları. Bir böyle buradaki bayana bakar mısınız? Ne kadar belirgin bir şekilde çıkmış. Karşınızda bir kişi, uzun boylu birisi ama bir konuda kalbinizi kırmış. Kalbinizi kıran o kişi sizden af diliyor diyebilirim. Bu erkek sizi çok seviyor ama bir konuda sevgisine inanmadınız mı? Ya da o kişiyi bir suçlamalar ile mi karşıladınız? Tam size güzel bir haber verecek iken resmen arkasında gizlediği bir müjde, güzel bir teklif, güzel bir haber var iken o güzel kelimeler, güzel laflar, sözcükler ile sizi karşılayacak. Lakin sizler lafı boğazına tıkacak gibisiniz. İlk etapta belki haklı, belki haksız, sanki bir siteminiz var. Sitemkar olabilirsiniz. Tabii ki bakın sizi bir konuda kızdırmış. Bunu zaten kabul ediyor. Bununla ilgili bir affı var. Ardından da sürpriz teklifi var. Sanki sizden af dileme gibi konuları gündemde olacak. Daha sonradan size bir teklif, bir müjde sunacak ama siz lafı boğazına tıkıyor gibisiniz. Sana müjdeyi, teklifi, ya size sürpriz teklif yapacak o kişinin ağzına lafı tıkıyorsunuz arkadaşlar. Aslan sureti çıkmış sevgili boğa burçları. Rakipleriniz güçlü diyebilirim. Resmen dişe diş, göze göz diyen bir aslan sureti var burada. Meslek hayatınızda, kariyerinizde birileriyle bir takışmanız mı oldu? Hala sulh ortamı olmamış. Sulh ortamı olacak iken tekrardan bir takım pürüzler ortaya çıkmış gibi. Bayağı güçlü bir rakibiniz var karşınızda.
Sanki bir savaş çıkarsa bu savaşı yenmeniz birazcık zor gibi. Bir takım konularda deliller, kozlar sanki elinde duruyor. Göze göz, dişe diş diyen bir kişi var burada. Size gaz veren birisi halihazırdaki vakitte de olabilir, geçmiş zamanda da olabilir. Bakın isminde Y harfi olan birisi vermiş gazı, vermiş gazı. Şu an yüzünüze gülüyor ama arkanızdan da gülüyor. Yüzünüze dost gibi gülüyor, arkanızdan kik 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 yapıyor. Yani nasıl da zor duruma düşürdüm bu kişiyi diye. Bir takım sıkıntılarınız var mı? Var. Bunların sanki bitmesine, tamamıyla ortadan kalkmasına zaman var. Bayağı bir zamana ihtiyacınız var. Sadece sizin değil, etrafınızdaki kişilerin de. Olmayacak işler başınıza gelmiş, başa gelmiş vesselam. Dikkatsizliğinizden, ihmalkarlığınızdan ya da bir takım dürtülerinize engel olamadığınız için. Burada olgun bir beyefendi görünüyor. Bir konuda kafası o kadar çok karışık ki. Resmen size o kadar çok kızıyor içerisinden. Ama dıştan bir şey belli etmiyor gibi. Büyük bir kafa karışıklığı var. Doluya atsa olmuyor, boşa atsa maalesef dolmuyor. Sizin bir takım konularda haksız olduğunuzu da biliyor, bazı konuları da biliyor. Hem de ayyuka çıkmış konuları biliyor. Bildiği halde yani üzerine düşen rolü oynuyor da diyebilirim. Bazen size şaşırıyor biliyor musunuz? Resmen diyor ki buradaki olgun yaştaki bir beyefendi, yani benim her şeyi farkında olmamı biliyor ama utanmadan hala ne bileyim hiçbir şey olmamış gibi konuşabiliyor diye. Boğa burcu beyefendisi buradaki olgun erkek. 60'lı yaşlarda olabilir. İki aşağı iki yukarı. Siz Boğa burcu bayanına bu sözleri söylüyor arkadaşlar. Yani 30'lu yaşlarda bir boğa burcu bayanı var burada. Resmen her şeyini bildiğimi bildiği halde hala sanki hiçbir şey olmamış gibi yüzüme bakabiliyor diye düşünüyor. Domuz şeklini almış birisi var. Bu siz de olabilirsiniz birine karşı, karşı tarafta olabilir. Yani bir insan var burada, karşısında domuz şeklini almış bir suret. Sözünüzü, dişinizi geçirmek istediğiniz bir kişi var ama o kişi o kadar güçlü, kuvvetli ki birazcık zor sözünüzü geçirmeniz. 3 kişilik bir aile ile böyle bir takım konularda sıkıntınız mı var? Bunu aşıyorsunuz artık.
Bakın burada isminde ya da soy isminde T harfi olan, Ö harfi ve Z harfi olan bir kişi resmen yalaka olarak çıkmış. Arkanızdan söylemediği laf, söylemediği kelime kalmamış. Adınızla, şanınızla her türlü oynamış, her türlü pisliği de yapmış. Şu anda o kadar büyük yalakalık içerisinde ki. 200 riyakar insanlarla dolmuş ya etrafınız. Sizler her şeyin farkındasınız sevgili boğa burçları. Özellikle 4 tane, bakın 3 tane bayan var, 2 tane erkek var. Bu insanların sizin adınızla, şerefinizle, namınızla oynadığını çok iyi biliyorsunuz. Hele 2 tane erkek yüzünüze yüzünüze söylemiş. Sen şunu yapmadın mı, sen bunu yapmadın mı, sen insan bile değilsin ya da sen şöylesin, sen çok ağır kelimeler konuşmuş size. Sizin isminizde de sanki C harfi var, T harfi var. Bazı şeyleri yutmak zorunda kalmışsınız. Hiç unutmuyorsunuz o günlerinizi ama ne bileyim onlar da sizin yüzünüze bakıyor, siz de onların yüzüne bakıyorsunuz. Etrafınızdan birileri de komple sanki ne kadar ikiyüzlü bunlar, ne kadar ne bileyim değişik bir yapıya sahip gibi düşünmüyor değil desem yalan olur. Her konuda hatanızı ortaya yayana kadar akla karayı seçmişler. Şu anda bir şey olmamış gibiler. Kendi aralarında gene konuşmaya, alay etmeye devam <laughs> ediyorlar. Maalesef ki bu kötü bir haberim. Hepiniz için değil. C harfi ve T harfi kimde var ise onlar o yani düşünebilir. Bu şekilde. Böyle sanki ufak kasaba gibi bir yerden çağrılabilirsiniz. Biraz kalacaksınız sanki orada. 2 hafta gibi bir süre kalabilirsiniz. Orada görmediğiniz kişiler ile görüşecek, geçmişi yad etme gibi konularınız olacak. Zamanın ne çabuk akıp gittiğini bile tartışabilirsiniz arkadaşlar. Bir zamanlar kurtulmak istediğiniz yeri şu an mumla arıyorsunuz aranızdan biriniz. Hani resmen bunu açık açık söylemişsiniz. Oradaki bir gelin olabilir, birisi olabilir. Ay ben burada bir dakika bile durmam. İşte ben ne yaparsın şöyle böyle gibi ama şu an orayı mumla arıyorsunuz desem yeri. Küsmüş, kırılmış bir kişi var size. Bu kişiden de bir haberiniz var. Bir sınav sanki böyle bir sınavdan istediğiniz notu alamayacak gibisiniz ama barajda geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani hem memnun hem memnuniyetsizlik gibi durumlarınız söz konusu olabilir.
Eğitim hayatınız ile alakalı olumlu gelişmeleriniz yolda. Sanki böyle nasıl diyeyim? Okul bitmiş, uzun yıllar okumuşsunuz, hala yükseliş, yükselme hırsınız, azminiz devam ediyor. Hala kendinizi geliştiriyorsunuz. Yani güzel yerlere geleceksiniz. İsminizde N harfi olabilir, R harfi olabilir. Güzel bir iş teklifiniz var. Böyle yeni tanıştığınız bir erkek buna vesile olacak. Bir arkadaş ortamında tanışacağınız bir erkek size güzel bir iş fırsatı sunacak diyebilirim. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Sanki burada güzel bir başarı elde edeceksiniz ama o başarıdan sonra düşmanlarınız çoğalacak arkadaşlar. Yeni bir fikir gelecek aklınıza. O fikir sayesinde yükseleceksiniz ama evden çalışacak gibisiniz. Evden çalışacak olan bir boğa burcu bayanı var burada. Resmen güzel yerlere geleceksiniz. Güzel başarılarınız var. Maddi anlamda nereden nasıl para kazanmanız gerektiğini o kadar güzel biliyorsunuz ki. Yükselen ay ya da kendi burcunuz da boğa olabilir. Resmen evde oturduğunuz yerde para kırıyorsunuz. Paraya para demiyorsunuz diyebilirim. Güzel güzel kazançlar, karlı yatırımlar sizleri bekliyor. Ama eliniz de çok açık, çok bonkörsünüz. Birisi sizden bir şey istedi mi 10 tane birden veriyorsunuz arkadaşlar. Bu yönden birazcık kendinizi kısmanız lazım. Parasal yönden akarınız var ama gideriniz de çok var. Elinizde para durmuyor desem yeri sevgili boğalar. Bir de sizin için pinti ve cimri derler. Aranızdan birinin elinde para durmuyor. Gözyaşlarınıza hakim olamayacağınız bir zaman dilimi var. Birisiyle, belki de küs olduğunuz birisiyle bir konuşmanız, bir yerde bir rastlantınız olacak. Resmen gözlerinizden yaşlar süzülecek. İki tane tavuk var. Birisi haneye yönelmiş, birisi tepe takla çıkmış. Yani iki kısmetiniz var. Bu kısmetinin bir tanesi elinize geçmeyecek ama diğeri elinize geçecek gibi görünüyor. Kamu kurum ve kuruluşlarından bir konuda size güzellik yapacak bir arkadaş ile dost olabilirsiniz.
Sanki belki de yıllardır bir atama mı bekliyorsunuz, tayin mi bekliyorsunuz? Bu konuda torpil demeyeyim ama size yardımcı olacak birisi var. Belki sözleşmeli olarak çalıştığınız bir yer için bir devlet kurum ve kuruluşlarına gitmiş olabilirsiniz. Orada tanışacağınız birinden bir güzellik göreceksiniz. Bitmek bilmeyen sıkıntı, stres, ne kadar böyle bir takım sorunlar var ise hepsinden artık yavaş yavaş halas olacaksınız diyebilirim. Böyle hepsi havalanıp uçup gidecek. Sanki böyle kafadan bir gün geçirelim diye çok üzgün olduğunuz bir zaman diliminde arkadaşınız sizi böyle destekleyecek. Yalnız bırakmayacak sevgili boğalar. Burada yanında bir tane çocuğu olabilir. Sanki evlisiniz sevgili boğa burcu beyefendileri. Bu kişiyle duygusal bir bağınız var gibi görünüyor. Bununla ilgili bir takım gizli aşklar ortaya çıkabilir. Dikkatli olun. Gizli aşklar, gizli sırlar ortaya çıkabilir. Dikkat etmenizde fayda var diyelim sevgili boğa burçları. İsminde S harfi olan bir bayan çok üzülmüş. Bu sizin ile alakalı ve yanında da Y harfi var. Y harfi kimde var ise bu bayana yakın, bu kişi çok üzülüyor. Sanki bu bayanı üzmek için kendisine böyle hobi edinmiş diyebilirim. Sizinle alakalı üzüntüsü ise sizin yüzünüzden bu kişinin başı öne eğilmiş gibi. Birçok hatanızı biliyor, birçok püçürünüzü biliyor. Yani gizli aşklarınızı, gizli sırlarınızı biliyor ama bilmezden geliyor. Lakin bu artık o kişiye ağır gelmiş. Sırf bu durum yüzünden birileriyle arası bile açılmış olabilir. Birilerine haksızlık yaptığını düşünüyor olabilir şu an. Size çok kızıyor, çok sinirli içinden. Yüzünden ne yapsın? Mecbur konuşacak. Herkese de küsemez ki. Eş dost var, onunla küstü, bununla küstü, şununla küstü demesin diye mecburiyetten bakılmayacak yüze bakıyor da olabilir. Bakalım tarot okumanızda neler var sevgili boğa burçları. Beyninizin içerisindeki iş ile alakalı güzel bir teklif gelecek.
Bir konuda isteksiz olabilirsiniz. Zamanında çok istediğiniz bir eşya olabilir, aşk hayatınız olabilir, iş, meslek olabilir, kariyer olabilir, bilemeyeceğim ama bir konuyla ilgili artık isteksiz gibisiniz arkadaşlar. Bakın bu kart kendisi attı. Demek ki bu haftanın mesajı da bu olabilir. Sanki size daha önce istediğiniz ama yapmadıkları ya da daha önce istediğiniz ama almadıkları bir konuyla alakalı olumlu bir şekilde gelecekler. Ama bu sefer de ben istemiyorum diyeceksiniz. İş işten geçti, hadi naş diyebilirsiniz. Yani burada arkadaşlar güzel bir teklifiniz var, harika teklifiniz var. Bu teklif sizin kendi yetenekleriniz ile alakalı bir konuda keşfedileceksiniz diyebilirim. Etrafınızdan birileri tarafından içinizdeki o cevher keşfedilecek gibi görünüyor. İsteksiz olabilirsiniz. Birilerine, birisine, kişi ve olaylara karşı bakış açınız değişecek. Çok ama çok güvensiz olduğunuz bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Daha önceden sizi birileri yanılttığı için, yanılsamalar yaşadığınız için şu an sanki hiç kimseye ama hiç kimseye güvenmiyor gibisiniz. O kadar çok hayalleriniz var ki sormayın gitsin, demeyin gitsin sevgili boğalar. Birçok konuda hayalleriniz var. Yaptıklarınız, yapamadıklarınız, halihazırdaki işlerinizi daha ne kadar büyütebilirim, daha ne kadar genişletebilirim. Ben daha ne kadar kendime bir yarar fayda sağlayabilirim diye düşünmüyor değilsiniz hani. Habire bir kafanızda gezme var, habire plan, habire proje. Maddi anlamda güzel, süper bir zekaya sahipsiniz. Kendinize her yerden güzel paralar sağlamanın yolunu buluyorsunuz. Hayatınızla ilgili bir takım kaos ortamı, yıldırımlar, şimşekler çakabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Böyle sanki birileriyle aranızda husumet ve adalet var ise bu konudan zararlı çıkabilirsiniz. Birazcık dikkatli olmanızda çok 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 büyük fayda var diyebilirim. Resmen yıldırımlar çarpışacak gibi görünüyor. Şimşekler, yıldırımlar çarpabilir ve o arada bir yere bir yıldırım düşebilir. Yani zararlı çıkmamak için sakinliğinizi korumanızda büyük bir fayda var. Birileri size karşı fena diş biliyor. Yolculuk yapabilirsiniz bu hafta içerisinde, yolunuz var. Geçmiş yaşamlar diyor. Geçmişte yaşadıklarınız sizi rahat bırakmıyor arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız o deli toy enerjiniz yok mu? Sizi şu an rahat bırakmıyor diyebilirim. Sürekli kafanız geçmişte, sürekli aklınız, beyniniz geçmişe gidip gidip geliyor. İletişim bozukluğunuz her kimle var ise o konuda olumlu haberler alacaksınız. İletişiminiz olacak. Niyet edin diyor ama iyiye niyet edin, iyi olsun. Güzeli düşünün, güzel olsun. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer diyor. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Adalet, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Ama ve lakin sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol diyor. O konuyla alakalı da hak, adalet, hukuk yerini bulacak diyebilirim. Evet sevgili Boğa burcu bay ve bayanları, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma like atarsanız, beğeni yaparsanız cidden beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Minik minik emojiler. Bakın benden size bir emoji gelsin. Sizlerden de benim kanalıma ufak bir emoji, minik bir emoji gelirse ne mutlu bana. Hayırlı dilekleriniz sizleri bulsun. Hayırsız dilekleriniz sizlerden kat be kat uzak olsun diyelim. Olumlamaların, güzelliklerin sizlerle birlikte olması temennisiyle hepinize nasıl diyeyim arkadaşlar, güzel bir hafta diyelim. Aklımda bir şey vardı aslında, söyleyecektim ama unuttum. Neyse bir dahaki yorumda <laughs> söylerim artık. Aklımda bir şey vardı ama onu söylemeyi unuttum. Hala düşünüyorum acaba ne söyleyecektim diye. Bir iyi temennide bulunacaktım ama neyse. Hoşçakalın, dostça kalın. Bay bay.